Evet, zeytinlerde besin noksanlığındaki sebepler neler? Bugün size onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi eğer azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, magnezyum, çinko ve bor noksanlıklar nelermiş? Şimdi size ayrı ayrı bunları anlatacağım. Şimdi ilk önce azottan başlıyoruz. Azot noksanlığı olursa bitkide neler meydana gelir mesela? Yapraklarda bir kısmında veya hepsinde sarılık oluşur. Meydana gelir. Yani sarı sarı renkler meydana gelir. Sürgünlerde zayıf, sürgün oluşumunda ve yapısında azalma görülür. Bunlar neden olur derseniz, mesela bu noksanlar toprakta azot, organik madde yetersizliği, düşük toprak sıcaklığı olabilir mevsimine göre. Kuraklık nedeni olabilir. Sorunun çözümü için muhakkak her zaman için söylüyorum de toprak analizi şarttır arkadaşlar. Bunu toprak analizi yaptırmazsanız bilemezsiniz. Hanginin eksik, hanginin fazla, niye, hangisi fazla gelmiş de ötekini etkiliyor onu bilemezsiniz. Şimdi bunlar azotun şeyler. Fosfor şimdi. Fosfor eksikse bir mahsulde yani gelişme yavaşlar. Yapraklar küçülür. Kökler zayıflar. Çiçekler azalma olur. Yani tutumda azalma meydana gelir. Meyve tutmazsa bu sefer zaten biz niçin uğraşıyoruz? Meyve tutması için. Bunun için yani fosfor şart. Ama fazlası da zararlı, eksiği de. Yani analiz şart. İlk önce onu söyleyeyim gene. Potasyum noksanlığında ne meydana gelir mesela? Potasyum noksansa bunlarda daha çok ucu kahverengi gibi sarı yapraklar görülür. Ucu kahverengi gibi sarı yapraklar görülür. Yapraklarda ve meyvelerde küçülme. Meyve et oranını yağ miktarı azalır. Et oranı da azalır. Meyvenin ne olur? Et oranı azalırsa yağ oranı da azalır zeytinlerde. Ağaçlar hastalıklara karşı dirençlerini kaybederler. Daha çabuk hasta olurlar. Çok etkilenirler yani bunlardan. Evet, bu potasyumun eksiklikleri bunlardır. Yani geneli eksikliği bunlardır. Şimdi kalsiyum noksanlığında ne yapar? Filizlerde kolay kırılmalar olur ve kurumalar olur. Küçük filizlerde, yeni filizlerde. Genç yapraklarda üşümeye karşı dirençlerini kaybeder, daha çabuk soğuk vurur, sıcak kurutur. Bu kalsiyum noksanlığının en büyük şeylerinden budur. Ve hepsine söyleyeyim gene tekrar analizler şart. Yani hangisi, yani potas da olsun hangi şey eksikse ille şey şart. Yani analiz şart. Magnezyum noksanlığı şimdi.
Şimdi yaprak ucunda veya kenarlarında başlayan sararmalar olur. Kenar ucunda ve sonucunda sararmalar olur. Evet, mevsim ilerledikçe sararma tüm yaprağı kaplar. Yaşlı yapraklar, yaşlı yaprak görüntüsü verir. Tazecik yapraklar filan filizlerde gelişme duraklar. Yani filiz büyürken bu sefer duraklar, yaşlılığa başlar. Evet arkadaşlar, bunun yani bu magnezyumun şeyi budur. Şimdi gelelim çinko noksanına. Çinko da önemlidir. Çinko çiçeklenme döneminde önce atılırsa çiçekleme oranını hem arttırır hem de tutma oranını yükseltir. Şimdi bunu söyleyeyim. Şimdi yapraklarda damar arasında yani sararma olabilir. Ne bileyim küçülme ve şekil bozukluğu gösterir. Yani topraktaki çinko yetersizliği aşırı fosfor neden olabilir bunlar. pH'sı yüksek ve kolay yıkanan hafif topraklarda sık görülür bu. Onun için illa gene aynı söylüyorum, analiz yaptıracağız çinkoya karşı da. Şimdi evet, bunlar da geneli bor noksanlığı. Son olarak bor noksanlığına geçiyoruz. Bor noksanlığı yapraklarda gene küçülme ve dökülme aynı olur. Sürgün ucunda kurumalar gene meydana gelir. Borda da hemen hemen aynı şeyler devam edebilir. Meyveler şekil bozukluğu. Şimdi mesela zeytin düzgün olacağı yerde bozuk olur. Azıcık kenara gider, bir tarafı büyür, bir tarafı küçülür. O şekilde olur. Bu noksanlar topraktaki bor yetersizliği, düşük pH'ı yani aşırı kireç uygulaması. Bunların nedenleri olabilir. Kuraklık olabilir. Kolay, kolay yıkanan organik madde mesela onlardan olabilir. Yani toprak eğer üzerinde mesela bazı topraklarda sert, hemen alır şeyi yıkar, atar, gönderir. Onun için bunlar çok önemlidir. Şimdi bunlar da varsa, eğer bor noksanı varsa boru yapraktan verirseniz arkadaşlar daha etkili olabilir. Ha, biz topraktan vereceğiz derseniz toprağın taş düzümü iz düşümüne 20-25 santim çukur kazarak, bu da tabii büyük bahçeler için belki olmayabilir ama küçük bahçeler için olabilir. Onlara gübreleri atılır. Analizin sonucuna göre ne kadar atılacaksa ona göre atılır. Çapala, traktör arkasına çapa takılır. Çapalarla bu karıştırılır. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.